Solunumu deprese. Hemen adrenalin verelim. Hasta kardiyak arreste girdi.
Ne oluyor burada?
Nabız alamıyorum.
Lütfen çıkar mısınız?
Solunumu durdu. Hastayı kaybediyoruz.
Daha 20 dakika önce durumu stabildi. Tüm değerleri de normaldi.
Ulaşabildin mi itfaiye raporuna?
İki farklı rapor hazırlanmış. Ama güvenilir kaynaktan.
Ne diyor peki?
Senin hastanede gördüğün eleman yangının başladığı alanın dışında olduğu halde o yanıkları almış. Eğer sana verilen ceset kağıt fabrikasındaki çıkan yangın içinde kalsaydı bir ceset değil, kül yığını olurdu.
Peki sağ ol. Kimsiniz lan siz?
Nazım öldü efendim. Halil'le konuşmadı. Yok. Eceliyle öldü bilecek.
Hüdaverdi. İki kürek al, mezara gel.
Sevda abla, burada hiç kürek gördün mü acaba?
Ne küreği? Ne yapacaksın küreği?
Ali hocama lazımmış. Neyse ben bulurum.
Hüdaverdi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.